Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bu süt helvasını Bursa'da birkaç yerde yedim. Herkes çok farklı yapıyor.
Evet.
Kimisininki daha koyu, kimisininki böyle pirinç unu maması gibi oluyor. Üstü çok kızarmamış oluyor. Bir yarışmacımız daha yapmıştı İstanbul'da.
Bu biraz <laughs> yanmış.
Onunki de biraz farklı olmuştu. Yanmış mı üstü?
Ne çok koyu ne de çok
Bilemedim, kızarmış mı bilemedim.
Yok, iyi bence. Yok, yanmamış.
Afiyet olsun herkese, buyurun. Halime abla, duyduğuma göre sen ilk defa yiyorsun galiba süt helvasını.
Evet, ben ilk defa yiyorum.
3 senedir Bursa'dasın.
Bursa'dayım, hiç tercih etmiyordum.
Sen abiden isteseydin o sana dükkan dökerdi aslında.
Ondan değil, ben hiç tercih etmedim. Alıyor,
Sen
Sevmiyor musun?
evet.
sütlü tatlıyı sevmiyorsun herhalde abla.
Sütlü tatlı sevmiyorum.
<laughs> Halime Hanım baklavacı.
Genelde hep baklavacı.
Yok, bizim o tarafın insanı hakikaten sütlü tatlıyı çok
Şerbetli tatlı
Evet.
sevmez.
tercih ediyor genelde.
Siz neden tercih ettiniz? Bursa'mıza ait olduğu için mi?
Bursa'ya özgü
Kıvamı bu mudur peki?
Budur.
Gönülcüm duyamadım seni. Ne dedin?
Kıvamı budur diyorum. Çok güzel olmuş.
Bence biraz koyu olmuş.
Yok hayır ben böyle
Yani biraz daha akışkan oluyor.
yaptığımda sallandı.
belki biraz beklediğimden olabilir.
Bir tık daha belki de. Bir tık çünkü bir
Beklediğimden olabilir.
Evet.
tık daha kıvam, yani daha yumuşak oluyor.
Biraz daha ılıkken daha şey olur. Biraz beklediğim.
Hatta şey diyorlar, titreyen tatlı.
Yok, cidden zaten.
Hı, evet.
Diğer adıyla.
Sütlaç gibi mi kıvamı
Doğru.
Zaten ben
olmuş?
Titremesi lazım ama
fark ettim ki bunu üzerine böyle vurdum. Dalga dalga oldu gerçekten.
Yok, oluyor. Yani o kıvamı yakaladığıma inanıyorum da.
Sütlaçtan biraz daha koyu oluyor galiba Halime abla. Ben de gördüğüm kadarıyla.
Tamam. Aynen.
Tavuk göğsü var ya, biraz böyle tavuk göğsü
Heh, aynen öyle.
Aa, aynen
kıvamı gibi oluyor.
O kıvama gelir.
aynen. O zaman doğru.
Yapılışını da ben yalancı tavuk göğsüne benzettim.
Gerçekten de öyle.
Herkes beğendi mi tatlıyı?
Çok uğraştırıyor yani.
Güzel.
Beğendiniz mi?
Tadı güzel.
Peki.
Tadı güzel.
Afiyet olsun herkese.
Teşekkür ederim.
Seda sen beğendin mi? Usul usul yiyorsun orada sessiz sessiz.
<laughs> Kıyır kıyır.
<laughs> Kadir Bey.
<laughs>
Beğendin mi?
Güzel pişmiş. Topak topak olmamış. Bunun topak topak olmaması çok önemli. Eğer o süt şerbetini katarken topak topak olursa olmaz yani. Sonra blenderla falan da düzeltilemiyor. Ama sadece bir tık daha böyle kıvamı akışkan olabilirdi. O da bekleme süresinde belki fırından çıktığından belki daha akışkandır.
O da dediğim gibi sütlaçı da beklettiğinizde olur ya. O zaten bayağı bir
Peki
Beklediği için.
sallanıyordu.
beğendin mi?
Güzel tadı, beğendim.
Beğendim. Peki.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık, ben de çok beğendim. Şekeri özellikle tam yerinde olmuş.
Afiyet olsun.
Ne çok ne az. Kıvamı da evet biraz beklediği için olabilir ama lezzetli olmuş.
Beklediği için.
Üstü güzel kızarmış.
Ama bundan sonra yapacağım.
Fırında afiyet olsun.
Beğendim.
Afiyet olsun abla.
Bir çorbanızı yapacağım, bir bunu.
En güzel...
İkisini
Afiyet olsun abla. Çok
Oo bak,
yapmamışım.
memnun oldum.
rakip görmüyordun ama iki tarifi de cebe attın
Teşekkür ederim. <laughs>
Yani herhalde
Halime abla.
Eyvallah abla.
erkek diye beklemiyordum ama tabii ki de güzel olmuş.
Teşekkür ederim abla. <laughs> Ağzına sağlık.
Evet, Halime Hanım itiraf etti.
Teşekkür ederim.
Yani gerçeğe gerçek.
Yani Halime ablam beğendiğime beğendim diyor.
Evet.
Şey, en güzeli fırında taşırmamışsınız. Hani bazı fırın sütlaçları taşırıyorlar.
Tabii taşar çok fazla
İyi ayarlamış kabını. Bir
İyi ayar.
Aynen.
tık daha koysaydınız.
porsiyonu fazla koysaydınız taşıyacaktı o.
Evet.
Evet, Bursa'da dördüncü günümüzde de Mehmet abinin eline koluna sağlık. Tüm yemeklerinin tadına baktık.
Afiyet olsun.
Elinden geleni yaptım mutfakta da.
Yani terledik biraz.
Ev sahibi olarak da iyi miydi hanımlar?
Evet, iyiydi.
Evet, çok iyi.
Karşılaması iyiydi.
Yorumlara karşı da
Özellikle bize kravatla karşılaması o büyük bir centilmen.
Lütfen.
Kibar kibar cevap verdi.
Evet,
Yani
Onu
beyefendiliği.
dünkü gibi diğer günler böyle çat
beğendik.
Size özel ayrı
çat cevap vermedi.
Ayrı bize çiçek
Misafirimsiniz ya. Lütfen.
çiçeğinize fark
alması.
çiçekler için de çok teşekkür ediyoruz
koyması.
Çok teşekkür ediyoruz.
tekrardan. Bütün inceliğinizi gösterdiniz. <laughs> Evet, o zaman bakalım hanımlar da sana kaç puan verecekler?
Hak ediyorlar ya.
Haftanın dördüncü günde büyük finale son bir gün kala kaç puan alacak Mehmet Bey? Hep birlikte finalde görelim. Haydi buyurun.
Valla Mehmet Bey çorbayı çok beğendim. Tarifi isterim.
Bugün masadaki sakinliğin sebebi herhalde benim güzel ağırlamam, misafirperverliğim. Onları çok iyi karşılamamdı.
En Hamarat Benim de beklenen anla puanlamayla karşınızdayız. Bakalım Mehmet Bey mutfaktaki performansıyla hanımlardan kaç puan alacak? Büyük finale son bir gün kala. Hanımlar buyurun. Haydi bakalım yazın puanlarınızı, kaç puan vereceksiniz? Evet Mehmet Bey, hazır mısınız?
Bekliyorum.
Hazırsanız Gönül Hanım buyurun çevirin puanınızı. Kaç puan verdiniz?
3 verdim.
3 puan geldi Gönül Hanım'dan.
Yani daha fazla gelebilir diye bekliyorum. Nereden?
Nereden puan kırdınız isterseniz söyleyeyim Mehmet Bey'e de.
Evet, onu merak ettim.
Patlıcandan puan kırdım. Ben beğendiklerimi söyleyeyim öncelikle. Çorbasını çok beğendim. Yani yedim. Pilavını beğendim. Tatlısını çok beğendim.
Peki, afiyet olsun. Halime abla buyur çevir puanını.
Benim de Mehmet Bey puanım 3.
3 puan da Halime abladan geldi. Gamze Hanımcığım siz çevirin puanınızı, bakalım kaç puan gelecek.
Benim de puanım Mehmet Bey'e 3.
Teşekkür.
Çorbasını beğendim. Ondan sonra pilavını beğendim. Tatlısını beğendim. Çiğ köfteyi maalesef beğenemedim. Ana yemeğinizi de beğenemedim. Yoksa daha yüksek de verirdim.
Hı hı.
Ama bir erkek olduğunuz için, bizi bu kadar güzel karşıladığınız için, o lavaşı açmayı denediğiniz için gerçekten normalde siz bana 2 verdiniz. Hiçbir masanın ben 2'yi hak etmediğini düşünüyorum. O yüzden size güzel karşılamanız ve beğendiğim yemekleriniz için 3 verdim.
Peki Gamze Hanım'dan 3 geldi.
Teşekkür ederim.
Evet Seda, son puan sende. Yarın senin günün, çevir bakalım kaç puan verdin.
Benim de Mehmet Bey puanım 3.
3 puan da Seda'dan geldi.
Teşekkür ederim.
Toplamda 12 puana ulaştı Mehmet abi.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Güzel bir gün geçirdik. Mutfakta da çok eğlendim.
Evet, güzeldik.
Her şey için teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Evet Halime abla sen de 12 puandasın. Mehmet abi de 12 puanda.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, bunun içinde etaplar var. Benim puanlarım var.
Etaplar var.
Yarın büyük final var.
Hak eden kazansın.
Bakalım 20 bin liranın,
Bu bir
Aynen öyle.
yarım altının, çeyrek altının sahibi kim olacak hep birlikte göreceğiz.
yarışmadır. Evet. Aynen.
Yarın son gün Bursa'da. Yarın Bursa'ya veda ediyoruz.
Gemlik'teyiz yarın.
Yarın Gemlik'te Seda'nın evine davetliyiz. Hadi bakalım Seda, haftanın başından beri eleştirdim, puanlarını verdin. Yarın büyük gün sende, dananın kuyruğu sende kopacak.
Evet.
Bakalım mutfakta wow dedirecek lezzetler yapacak mısın?
Heyecanlı.
Hep birlikte göreceğiz.
Çok merak ediyorum ne düşündüklerini.
Seda'yı da merak ediyoruz.
Ben de merak ediyorum.
Merak ediyorum.
Göreceksiniz diyor. Göreceğiz yani.
Göreceğiz. <laughs>
Ben öyle bir şey demedim ya.
Göreceğiz.
Bakalım yarın Seda'nın gününde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Mehmet abiye puan vermek üzere gidiyorum. Yarın Gemlik'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mehmet Bey'in eline koluna sağlık. Haftanın dördüncü gününde çok güzel bir misafirperverlik sergiledi. Özellikle kravat detayı benim de gözümden kaçmadı. Ev temizliğinde peteklerin alt kısmında kalanlar vardı. Biraz da aspiratörün üstünde vardı. Ama banyosu ve salonu gayet tertipli düzenliydi. Eline koluna sağlık. Mutfağa girdiğimizde ise çorbası çok lezzetli olmuştu. Eğer ki çiğ köftesini azıcık tuz atsaydı bence daha da çok güzel olabilirdi. Patlıcanları pişmişti. Maalesef köftesi sert ve lezzetsizdi. Meyhane pilavı çok güzel olmuştu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.